Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak ben Kübra. Kanalımda az malzemeli, lezzetli ve pratik tarifler paylaşıyorum. Bugünkü tarifimiz sadece üç malzeme ile yapacağınız pratik, kolay ve lezzetli bir sufle tarifi. Kıvamını da akışkanlığını da gördüğünüz gibi diğer suflelerden hiç de farkı yok. Bu sebeple denemenizi şiddetle, ısrarla tavsiye ederim. Tarifimizi yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası pişirme süresini aşmamak. Eğer pişirme süresini aşarsanız sufle değil kek yapmış olursunuz. üç yemek kaşığı kahvaltılık çikolatayı kaseme alıyorum. Üzerine üç tane yumurta kırıyoruz. Benim yumurtalarım küçük olduğu için üç tane kullandım. Siz yumurtanızın büyüklüğüne göre iki yumurta da kullanabilirsiniz. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra kahvaltılık çikolatamızla beraber yumurtaları homojen oluncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Bu esnada dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı. Yumurtalar ve çikolata güzelce birbiriyle karıştıktan sonra un ilavesinde bulunuyoruz. Suflemize toplamda üç yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Unu da ekledikten sonra tüm malzemeler birbiriyle gayet güzel bir şekilde özleşene, karışıncaya kadar çırpma işlemimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu kıvamı alması lazım. Çok katı bir harç elde etmiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak, güzel bir hamur oldu. Harcımı kenara alıyorum. Daha öncesinde yağlamış ve unlamış olduğum sufle kaplarıma sufle harcımı eşit bir şekilde bölüştürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz dereceli fırında sekiz dakika kadar suflelerimi pişireceğim. Bu esnada pişirme işlemimiz çok önemli. Uzun bir şekilde fırında tutarsanız sufle değil kek yapmış olursunuz. Püf noktalarına ve söylediğim ölçülere riayet ettiğiniz takdirde sadece üç malzeme ile yapılabilecek gayet başarılı tariflerden bir tanesi. Şimdi suflelerimi önceden ısıtmış olduğum fırına veriyorum. Burada da size kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel akışkan kreması olan lezzetli bir sufle elde ettik. üç malzemeyle yapabileceğiniz en lezzetli, en akışkan sufle tariflerinden bir tanesi. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Yarın başka lezzetli bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun.